Merhaba, kanalıma hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bugün sizlerle Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen muhteşem görüntüleri paylaşacağız. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan, herkes tarafından sevilerek, beğenilerek izlenen muhteşem oyuncularımız Gökberk Demirci kendi hesabında yaptığı güzel görüntüleriyle seyirci karşısına çıkmış ve beğenilerek izlenmişti. Bizler de bu güzel görüntüyü sizlere sunuyoruz. Umarım diğer tüm videolarım gibi bu videomu da beğenip like edip düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşırsınız. Değerli izleyiciler, muhteşem oyuncumuz Gökberk Demirci'nin aşk dolu görüntüsü, sevda paylaşımı sizler için. Şimdilik ise bizden bu kadar. Videomuzu sona kadar izlemeyi ve bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. İyi seyirler dileriz.